Efendim şimdi bu canlı yayınımız esnasında iki tane deprem meydana geldi. Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde dört virgül dört, dört virgül bir büyüklüğünde iki depremle sallandı. Yine adres Göksun. Sarsıntılar nedeniyle ilk belirlemelere göre bir olumsuzluk yaşanmadı. İşte AFAD verileri ekranlarınızda. on beş elli dörtte dört virgül dört büyüklüğünde bir deprem kaydedildi. Merkez üssü Göksun dedik. Yine yerin yedi kilometre derinliğinde oldu. iki dakika sonra da on beş elli altıda dört virgül bir büyüklüğünde bir deprem daha kaydedildi. Çevre illerde de hissedilen depremler kısa süreli doğal olarak panik yarattı. İlk belirlemelere göre iki deprem sonrasında da bir olumsuzluk yaşanmadı. Bu depremlerin de zaten süreceğini bölgede biliyoruz. Şimdilik son kaydedilenler de bu şekilde.